Merhabalar Babatorik izleyicileri. İsveç Ligi 17. hafta mücadelesinde 27 Temmuz günü Osters Mjallby'yi ağırlayacak evinde. 13. Östers'in puanı 13 şu anda. Mjallby ise şu anda ligde 8. sırada ve onların puanı da 24. Ve Mjallby belki de ligin en ilginç takımı, maçlarının çok büyük bir oranının karşılıklı gol var şeklinde bittiğini görüyoruz. Deplasmandaki maçlara da baktığımızda yine aynı şekilde 7 maçta 8 gol atıp 12 gol yemişler ve yine büyük bir çoğunluğunun karşılıklı gol var şeklinde bittiğini görüyoruz. Açıkçası maç sonu bahsi yapmanın riskli olduğunu düşünüyorum bu maçta. Çünkü hani belki iki takım arasında çok büyük farklar var ama Osters bence Mjallby'ye bir sürpriz yapabilir. Hani şu ana kadar oynanan maçlar ve alınan sonuçlar itibariyle bakacak olursak Mjallby belki iki gömlek daha yüksek Östers'de ama deplasmanda oynayacak olması benim kafamda bir soru işareti oynuyor. Yani takımların yerleri değişik olsa, ev sahibi olsa Mjallby maç sonu bir derdim gönül rahatlığıyla ama benim bu maçta önermek istediğim bahis karşılıklı gol var bahsi. İki takımın da yine golü bulacağını düşünüyorum. İki takımın da savunmada açığı var. Özellikle Mjallby'nin deplasmanlarda bu açığı çok daha açığa çıkıyor, yani böyle bir eksiği oldu. O nedenle bence iki takım da golü bulacaktır. Benim önereceğim bahis karşılıklı gol var.